Bir gündemimiz var. Önce İzmir'deki soruşturmadan, operasyondan ve tutuklamalardan, Tunç Soyer'in tutuklanmasından, il başkanının tutuklanmasından söz etmek istiyorum. Yani biraz önce Murat Bakan, Deniz Yücel bir açıklama yaptılar. Onlar tutuksuz yargılanmaları gerektiğini söyleyerek zaten suçsuz olduklarını ifade ediyorlar. Siz bu operasyonu, bu tutuklamaları, diğer yandan Manavgat'a uzayan bir soruşturma söz konusu. 35 kişinin gözaltına alınma kararı var. Belediye başkanı dahil olmak üzere. Nereye kadar gidecek bu operasyonlar Merdan Bey?
Şimdi nereye kadar gideceğini bilmiyorum ama sonuna kadar gidecek bu iş. Bu iş AKP iktidarı çökene kadar, bitene kadar devam edecek. Çünkü AKP iktidarı yargı ve polis üzerinden Türkiye'nin kurucu partisine, en büyük partisine, yerel seçimleri kazanmış partisine illegal örgüt muamelesi yapıyor.
Evet.
İllegal örgüt muamelesi yapıyor, yasa dışı örgüt muamelesi yapıyor. Yani nereye kadar gideceğini kestirmek bu ancak mücadeleyle çözülebilecek bir sorun. Ben bir yere gideceğini biliyorum. AKP iktidarının sonuna kadar gidecek bu iş. AKP bütün bu hukuk dışı muhalefeti ortadan kaldırmaya, muhalefeti terbiye etmeye, majestelerinin muhalefetini, sultanın muhalefetini, sarayın muhalefetini, terbiyeli, uslu çocuğu yaratma siyasetini sürdürdüğü sürece bu onun mağlubiyetiyle, yenilgisiyle, iktidarı kaybetmesiyle sonuçlanacak. Yapmak istediği şey bu, çok açık. Seçimleri kaybetmiş, bir sonraki seçimleri kazanma ihtimali hemen hemen sıfır. Bunu görüyoruz. Ama bu arada Türkiye'nin ana muhalefet partisinin yolsuzluk yapan ve kendisinin 23 yıl boyunca suçlandığı her konuda muhalefeti suçlayarak bu işin içinden çıkabileceğini zannediyor. Öyle ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinden gelse kapatarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimlere girmesini bile önlemeye çalışacak. Nitekim bunu da yaptılar. Kayyım atama çabaları, kurultayın iptal edilme girişimleri, kayyım demek iktidarın güdümünde bir yönetimi iş başına getirmek demektir. Bu girişimlerin tamamı Türkiye'de iktidarın muhalefetsiz bir Türkiye istediğini, dolayısıyla kendi çizgisine, kendi anlayışına, kendi meşrebine uygun, uslu, onların çizdiği sınırlar içinde mücadele eden ve bir tür muhalefetçilik oynayan bir Türkiye istiyor. Ben bunun başarılı olmayacağını düşünüyorum. İzmir, şimdi bize katılan, ana haber bülteninde yayınımıza katılan Ege bölgesi temsilcisi bizim Tuncay Mollaveisoğlu, Tele1 Ege temsilcisi çok somut olarak anlattı.
Bir toplu konut kentsel dönüşüm projesi sürdürülüyor. Bu Roman yurttaşlarımızın, yani Çingene yurttaşlarımızın yaşadığı, yani İzmir'de, İzmir gibi güzel bir kent maalesef daha önce özellikle 70'li yıllardaki o dönemlerde merkez sağ iktidarların olduğunu, İzmir'de de merkez sağdan gelen belediye başkanlarının olduğunu bilmek lazım.
Hı hı.
İşte Beton Osmanlar vesaire, İzmirliler bilir bunları. Asfalt Osman pardon. Gibi belediye başkanlarının olduğu bilir. Burhan Özfaturalar vesaire filan, yani ANAP'lı, Adalet Partili belediye başkanlarıyla uzunca bir süre yönetilmiş o kent.
Hı hı. Evet, evet.
O güzelim kent, Ege'nin o güzel kenti neredeyse bir bölümüyle gecekondulara boğulmuştu. Bunu ortadan kaldıracak, kentsel dönüşümü gerçekleştirecek, o İzmir'in güzelliğini, o kordondaki İzmir'in güzelliğine uygun bir kent dokusu oluşturmak için bir çaba, bir mücadele vardı. Ne deniyor şeye, Tunç Soyer'e? Suçlama ne? Evlerini yıktıklarınıza niye kira yardımı yaptınız? Ya sanki bunu cebine atmış.
Evet.
Şimdi değerli seyirciler, Tunç Soyer'e sen yolsuzluk yaptın, sen para çaldın, sen zimmetine para geçirdin, para aldın, rüşvet aldın diye bir suçlama yöneltilmiyor. Niye evleri yıkılan insanlara kira yardımı yaptın diye suçlanan bir belediye başkanı var ortada.
Kamuyu zarara uğratmış efendim.
Efendim kamuyu zarara uğratmış. Yani yıllardır Kadıköylüler bilir, Yoğurtçu Parkı'nı Yoğurtçu Parkı'nın önünden de Yoğurtçu Parkı'nın da üzerinde olduğu Kurbağalı Dere'nin temizlenmesine izin vermediler. Niye? Orası devlet su işlerine bağlıymış. Yani akarsu sayıldığı için Kurbağalı Dere. Yani belediye bunu temizleyemezmiş.
Akmıyordu ki yani bir şey yoktu.
Oraya yapacağınız harcamayı kamuyu zarara uğratmaktan soruşturmaya tabi tutmaya kalktılar. Sonra bu ancak çözülebildi bu sorun. Bunun gibi bir rezalet. Ben İzmir önceki dönem Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in ve onun yanı sıra Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı'nın tutuklandığı bir operasyon bu. Yani o İzbeton'un yani bir bağlı bir iştirak genel müdürünün tutuklanması elbette önemli ama İzmir İl Başkanı'nı tutuklamak demek örgüt başkanını tutuklamak demektir. Yani CHP'ye DHKPC muamelesi yapılmaya çalışılıyor. CHP'ye yapılmaya çalışılan bu. CHP'ye bir illegal devrimci örgüt, bir sol örgüt muamelesi yapılmaya çalışılıyor. Bu kabul edilemez. Bu kabul edilemez. Çünkü iş artık çığırından çıktı. Yani Manavgat'a gelmiyor. Şimdi Manavgat son olarak çok programa hazırlanırken yaşanan bir gelişme. Ayrıntılarına bakmak lazım. Orada da bir rüşvet iddiası var ama görüntüler vesaire, orada bir kurgu olduğu, bir kumpas kurulmaya çalışıldığına dair ciddi bir iddia var.
Özgür Özel'in de bu yönde bir açıklaması oldu zaten.
Evet, birileri bir paket getiriyor, bir baklava paketi getiriyor diye bu açılmadan bir kenara konuyor. Polisler geliyor, şu pakette ne var diyorlar hemen. Açıyorlar ve içinden işte dolar çıkıyor, euro çıkıyor filan. Şimdi böyle bir görüntüden söz ediliyor. Kaldı ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel de Hemen iki müfettiş görevlendirmiş ve durumu inceleyeceklermiş.
Hı hı.
Diyor ki yayınladığı bir sosyal medya mesajında,
Tweet'i de hazırlamıştık galiba, değil mi?
oraya geçmeyelim, hiç gerek yok.
Getirelim mi?
Yani evet, yani arkadaşlar bu okunmuyor.
Peki.
Bence bu işleri bunu çok azaltalım.
Tamam. Az öncekine geçin.
Okunmuyor ve o DSF İzmir'i verelim. Ya incelemeler sonunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin temiz sosyal belediyecilik anlayışını zedeleyen herhangi bir olumsuzluğa en tavizsiz şekilde yaklaşacağından kimsenin şüphesi olmasın. Söylediği şey şu: eğer Manavgat'ta böyle bir rüşvet olayı varsa hiç iktidar falan telaşa kapılmasın. İktidar önce kendisini temizlesin.
Zaten bir saat. Tabii.
Kendi hakkındaki işlemleri, suçlamaları temizlesin. 17-25 Aralık döneminden geçmiş. İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlarını istifa ettirmiş. Ağlayarak istifa ettiler ya, ağladılar.
Evet. Evet.
Ağlata ağlata istifa etmiş, ettirmiş ve onların hakkında tek soruşturma yapılmamış. Bakın Mansur Yavaş, Melih Gökçek hakkında tam 105 dosyayı savcılığa sevk ettiğini açıkladı. Bunların hiçbiri hakkında soruşturma yapılmamış. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yüzlerce dosyayı Kadir Topbaş döneminde yapılan iş ve işlemler nedeniyle savcılığa sevk etmiş. Tek bir işlem yapılmamış. Ben o nedenle söyledim. Yani Kadir Topbaş Kültür Merkezi diye bir merkez ismi var. Belediye, İstanbul Büyükşehir Belediyesi acilen onun adını değiştirmelidir. Adını İstanbul Kültür Merkezi koyabilir, İstanbul Kongre Merkezi koyabilir. Kurtuluş Savaşı'nın önderlerinden birinin adını koyabilir, Mustafa Kemal Atatürk'ün adını koyabilir. Veyahut daha önce bu kenti yönetmiş, nitelikli, iyi, sevilen belediye başkanlarından ya da valilerinden birinin adını koyabilir. Bir sanatçının adını verebilir ama Kadir Topbaş döneminde herhangi bir soruşturma yapıldı mı? Biz bunu duyduk mu? Eğer yapılmadıysa niye istifa ettirdi Sayın Erdoğan? Niye istifa ettirdi?
Evet. Evet.
Neden istifa ettirdi? Ve Kadir Topbaş'ın bu istifadan mutlu olmadığı, memnun olmadığı ve bir şaibe altında kalarak vefat ettiğini hepimiz biliyoruz. Melih Gökçek, şimdi belirtiliyor ki İzmir'deki soruşturmalardan biri oğlu Osman Gökçek'in bir sözüm ona şikayeti, bir ihbarı üzerine başlatılmış.
Şikayeti.
Şaka gibi ya. 600 milyon liralık malikanede oturacaksın. Bugüne kadar yaptığın hiçbir iş olmayacak. Yani hiçbir iş olmayacak ya, bir mesleğin yok.
Evet, tabii. Tabii.
Bir mesleğin yok. Babanın kurduğu bir televizyon kanalında onun başında yönetim kurulu başkanlığı yapacaksın. Bu kadar. İşin bu. O televizyon kanalının da ne kadar vergi verip vermediği de belli değil. Yani bunlar genellikle de vergi vermiyorlar. Bilmiyoruz, bakmak lazım. Ama 600 milyon liralık malikanede oturacaksın. Böyle bir şey olabilir mi? Ve kalkacaksın İzmir Büyükşehir Belediyesi hakkında bir şikayet mesajı paylaşacaksın. Şimdi onun yanı sıra tabii İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve Tunç Soyer konusunda gözaltına alınması ve tutuklanmasına giden süreçte mevcut CHP Belediye Başkanlığı'nın da bir sorumsuzluğunun olduğunu düşünüyorum. Şimdi Her belediye, tabii her belediye kendi içinde bir soruşturma yapar.
Cemil Tugay'ın.
Yani bir önceki dönemde ne olmuş ne bitmiş inceleme yaptırır.
Hı hı.
Bu yaptığı incelemelerin sonuçlarını görmeden, yani burada bir yolsuzluk olup olmadığına bakmadan gerçek anlamda bir suistimal mi var, görevi kötüye kullanma mı var, bir yolsuzluk mu var, buna bakmadan ki olmadığı belli. Özgür Özel ve diğerleri söylüyor, Murat Bakan söylüyor, Deniz Yücel söylüyor, parti sözcüsü söylüyor ve nitekim içeriden avukatları aracılığıyla bakın gözaltından üst üste mesajlar gönderdi Tunç Soyer ve dedi ki ya biz halkçı bir belediyecilik yaptık.
Hı hı.
Biz 5 kuruşluk yolsuzluk yapmadık. Halk için harcadık, halkçı bir belediyecilik yaptık, halkçı bir konut politikası uygulamaya çalıştık. Tunç Soyer döneminde İzmir'de yapılan konut projeleri İngiltere'de ödül aldı. Örnek gösterildi. Şimdi burada ya evini yıktığın insanlara niye kira yardımı yaptın diye adam tutuklanıyor. Olacak iş değil.
Hayır, bir de şöyle bir sebebi var. Ekonomi sebep. Çünkü denilen zamanda denilen işlemleri yerine getirecek para 5 ay öncesiyle 5 ay sonrası çok farklı ve o ekonomik bozukluktan dolayı bir takım gecikmeler söz konusu oluyor ki ekonomiyi kim yönetiyor?
600 ya şöyle, ya bu çok normal. Ya AKP iktidarı Türkiye'yi batırmış, ekonomiyi çökertmiş, Türkiye'de gelir adaletsizliğini bozmuş, yoksulluğu ve sefaleti derinleştirmiş, ülkeyi perişan etmiş bir yıkım. Yani dünyada ve Türkiye'de siyasal İslamcı bir hareketin bir ülkeyi yönetme yeteneğine sahip olmadığının en önemli kanıtlarından biri AKP iktidarıdır. AKP iktidarıdır. İkincisi herhalde HTŞ iktidarı olacak şeyde, Suriye'de.
Suriye'de.
600 bin lira maliyeti çıkartılan konutlar 4,5 milyon liraya mal olmuş.
Evet.
Ve burada bu maliyeti karşılayabilmek için geleceğe çekler yazılmış vesaire. Yani belediye bütçesinden yani zamana yayarak bu konut maliyetlerinin karşılanması için bir takım önlemler alınmış.
Hı hı.
Ve bu sırada da konutlar bitene kadar da hak sahiplerine kira yardımı yapılmış. Ya bu halkçı belediye, halkçı belediyecilik, bu toplumcu belediyecilik.
Mağdur etmemek için vatandaşı.
Vatandaşa para verildi diye kira yardımı. Bu da kayıt dışı, hepsi kayıt altında. Hepsi kayıt altında. Banka üzerinden ödenmiş, kayıtları yapılmış. Kayıt altında bunlar. Vergiler ödenmiş. Eğer varsa bir vergi çıkacaksa oradan.
Hı hı. Hı hı.
Bütün bu işlemler yapılmış. Yani ortada Tunç Soyer'in cebine giden 3 kuruş yok. 3 kuruş yok. Belediye İzban Genel Müdürü'nün cebine giden 5 kuruş yok. Hele bu işleri organize ettiği düşünülen il başkanının olayla ilgisi yok. Örgütü yönetiyor.
Onun olayla ilgisi yok.
Olayla ilgisi yok. Bu tamamen siyasal amaçlarla yapılan bir operasyondur. Tabii bu arada Cemil Tugay yönetimindeki İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin son derece sorumsuz davrandığını da altını çizmek lazım. Nedeni şu, ben çok tereddüt ettim bu konuyu gündeme getirmek konusunda. Şimdi Cumhuriyet Savcılığı'nın Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliğine yazdığı yazı var elimizde. Bu yazı. Yazdığı yazı. Bu da Doktor Cemil Tugay, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı imzalı savcılığa yazdığı yazı, daha önce gönderdiği yazı. Bu yazı. Bu yazıda bu inceleme raporunu savcılığa gönderiyor. Savcı da elini, ya savcılık da yani iktidar diyelim, hadi savcılık demeyelim. Elini ovuşturmuş olmalılar. Yani ancak bu kadar uygun bir pas atılabilir. Çünkü 3. maddede diyor ki sevk maddesinde, İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan suç duyurusu ve ekinde yer alan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı İç Denetim Birimi Başkanlığı İç Denetçisi tarafından düzenlenen 02.09.2024 tarih ve 24.03 sayılı inceleme raporu sonuç bölümüne göre diye devam ediyor.
Yani orayı işaret ediyor.
Bu yazı.
Oradan hareket ettik diyor.
Bu nedenle tutuklamaya sevk ediyor.
Evet. Ve tutuklanıyor.
Cemil Tugay'ın yazısıyla. Sayın Cemil Tugay kalkıp bir açıklama yapmalıdır. Sayın Cemil Tugay şu sonuç, yani şu tutuklama olacak mı olmayacak mı diye biz bekledik. Kalkıp bir açıklama yapmalıdır.
Evet.
Yani bu kadar beceriksiz yönetim olmaz.
Doğru.
Yani böyle bir yönetim olmaz, bu kabul edilemez diye düşünüyorum. Umarım biz yanlış yorumluyoruz belgeleri. Onu da belirteyim. Ben Cemil Tugay'ı tanıdım. Başarılı bir belediye başkanı. İzmir'deki kültürel faaliyetlere öncülük eden, mütevazı, halk içinde, sürekli halk içinde olan bir belediye başkanı. Ama bir önceki belediye yönetimiyle itişerek 1,5 yılını geçirmek işte böyle bir sonuca yol açıyor.
Evet.
Ben bu durumun vahim olduğunu düşünüyorum.
Toplu sözleşme sırasında da yanılmıyorsam Tunç Soyer'i suçlamıştı değil mi?
Toplu sözleşme imzalanması, ya bu grev sırasında da sorunlar vardı. Ben Tunç Soyer'in belediye iş çalışanlarına bu kadar yüksek para verip DİSK'e bağlı, belediye iş Türk İş'e bağlı, DİSK'e bağlı ki belediye çalışanlarının %80'i DİSK'e bağlı, Genel İş Sendikası'nın üyesi, Genel Hizmet İşçileri Sendikası'nın üyesi, Genel İş kısa adı üyesi.
Hı hı. Hı hı.
Onların düşük maaşla tutulmasını tam bir skandal olarak görüyorum. Yanlış bir yönetim. Yani Tunç Soyer orada hata yaptı.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla ondan sonra da diğer belediye çalışanlarının maaşlarını bu belediye iş üyelerinin maaşlarına yaklaştırmak için bir çaba içine girildi. Yani siz görevi devretmeden 5 gün önce böyle bir toplu sözleşme imzalayamazsınız.
Doğru. Evet.
Hiç kuşkusuz yok ki bütün emekçiler çok daha yüksek paralar almayı hak ediyorlar. Ama belediye bütçesini ve gelirleri dikkate almayan, Eşit işe eşit ücret ilkesini unutan bir yaklaşımla da adım atamazsınız. Ondan sonra da kalkıp grev kırmaya çalışmayacaksınız. Yani kalkıp işte vatandaşlarla birlikte diğer belediye memurlarıyla birlikte çöp toplayan gösteriler yapmayacaksınız. Ona da belediye iş sendikası düzeltiyorum. Genel İş Sendikası müdahale etti. Doğru değil, yasal da değil.
Hı.
Yani yasal bir grev başlamışsa o grevi kırmak yasa dışı bir iş demektir. Grevi kırmaya çalışamazsınız, onu yasal olarak götürürsünüz. Neyse, sonuçta bir tatlıya bağlandı. Yani uzun sürmedi. Bir toplu sözleşme imzalandı ama İzmir'de bir problem olduğunu düşünüyorum. Şimdi iki şey, Osman Gökçek zaten şikayet etmiş, pusuda bekliyorlar.
Bir de bu yazı çıkınca
Aa, böyle bir yazı var. Hayır, hayır, böyle bir yazı var diye 2024'te verilmiş böyle bir yazıyı hatırlayıp böyle bir yazışmayı bunu bir gerekçe haline getirerek böyle bir operasyon yaptılar. Tutuklu sayısı kaça çıktı? En son 45'ti.
45'ti. En son benim bildiğim 45 olarak duruyor.
45.
Ama o sayı artacaktır.
99 kişi, evet, 99 kişi sevk edilmiş mahkemeye.
Hepimiz biliyoruz. Şöyle bir tazeleyeyim bakayım.
Galiba yarıdan fazlasını bulacak.
Evet, 45 hala tutuklu sayısı.
Evet.
99 kişi tutuklanmaya sevk edilmişti.
Yani benim bu olay esas olarak CHP'yi paraliz etme, Türkiye'de iktidara doğru yürüyen partinin bu yürüyüşünü aksatma, yürüyüşünün önünü kesme, mümkünse de tasfiye etme girişimidir.
Hı hı.
Siyasal bir operasyondur ve Türkiye'nin bütün demokratik güçleri, bütün ilerici güçleri, bütün cumhuriyetçi güçleri bu kumpasa, Özgür Özel'in deyimiyle bu 19 Mart darbe girişimine, darbe sürecine karşı direnmeliler. Buna izin verilmemelidir.
Evet.
Siz 22 yıl boyunca tek belediye başkanınıza, tek kamu görevlinize böyle bir operasyon yapmayacaksınız.
Değil mi?
Ama yolsuzluk iddiaları ayyuka çıkmış olacak. Ama siz daha ortaya doğru düzgün, bunların hiçbirinde de kanıt yok İzmir'de. Niye kira bedelini ödediniz diyor. Yani Tuncay Mollaveisoğlu çok ayrıntılı, çok net bir biçimde açıkladı. Niye vatandaşa kira yardımı yaptınız diye insan tutuklanır mı ya?
Ya vatandaşı niye mağdur etmediniz diye sorguluyorlar resmen.
Bu nedenle bir de ortada gizlenir, bunların hiçbiri kaçmayacak. Diyelim ki soruşturma açtınız. Hiçbirinin kaçma ihtimali yok. Bütün deliller de elinizde. Karartılacak delil de yok. Neden tutuksuz yargılamıyorsunuz?
Zaten bu soruyu tüm operasyonlar için sorabiliriz.
Cumhuriyet Halk Partisi elbette, ama bunu biz devamlı söyleyeceğiz.
Tabii.
Bu bir utanç verici bir hukuk karası bu. Bunu devamlı söyleyeceğiz. Bu bir darbe hukuku uygulamasıdır. Başka bir nedeni yok. İzmir İl Başkanı CHP nereye kaçacak ya? Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir İl Başkanı. İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi %70'lere varan oy alıyor. İzmir halkının çok büyük bir bölümünü temsil eden bir örgütün başkanı. Nereye kaçacak ya? Böyle bir şey olmaz.
Yani
Buyurun.
şimdi ben yangınlara bir gelmek istiyorum. Yangınların altında yatan